Arkadaşlar selamünaleyküm. Herkese merhaba. Bugün lastikleri değiştirmeye geldik. Lastikpark Yalçın abinin oraya. Şimdi kışlık lastikleri değiştirememiştik koronavirüsten dolayı. Usta burada değiştiriyor. Cam kapaklarını falan çıkardı. Bayağı da kirlenmiş kıştan çıktığımız için. Şöyle göstereyim size. Bayağı bir tozlanmış. Bunları yaz lastikleriyle değiştireceğiz. Yer arkadaşlar Otosansit'te Lastikpark diye şöyle çekeyim yine. İhtiyacınız olduğunda Yalçın abinin oraya gelebilirsiniz. Lastik çıkartıyor usta. Şu an arkadaşlar lastikler janttan ayrılıyor. O işlem havalara alındı.
Evet arkadaşlar. Sibop çok önemli. Gel kardeşim çek böyle. Görsün millet.
Tabii abi.
Bakın sibopun dibi çatlak. Siboplara çok önem vereceğiz arkadaşlar. Lastik değişiminde. Sibopları değiştirdiğimiz zaman
Siboplarda çatlak varmış arkadaşlar.
Kar suyu gördüğü zaman sibop çatlama yapar arkadaşlar. Çünkü güneşi görüyor, yağmuru görüyor, kar suyunu görüyor. Sibop sertleşir ve çatlar. Sibopları değiştirmezsek sibopun dibinden hava salar,
Birden bir bakarız inmiş değil mi abi?
lastiği fark edemezsiniz.
Evet.
Veya yavaş yavaş iner. Lastiğin üstünde yürürsünüz. Lastik çöp olur. beş liralık siboptan kaçıp da yüz elli liralık, üç yüz liralık lastiğin başını yersiniz arkadaşlar. Kış lastiklerini de bir Nisan'dır değişme tarihi. Biliyorsunuz bu sene Bursa'da kış olmadığı için valilik bir Mart'a çekti. Ama bizim e, milletimiz biraz boş verdiği için, bu tarihi geçirdiği için kış lastiklerimiz sıcak havada çabuk biter arkadaşlar. Hava yirmi dereceyi bulduğu zaman kış lastiği yaz lastiği gibi değildir. Çabuk aşınır. Kışın kullanamazsınız kış lastiğinizi. Performans düşer. Mümkün olduğu kadar tarihi geçirmeden lastikleri değiştirmemiz lazım arkadaşlar.
Abi frenlemede sıkıntı yaşar mıyız?
Tabii kış lastiği yaz lastiği gibi e, fren mesafesi kısa olmaz yaz lastiği gibi. Kayar kış lastiği sıcak havada tutmaz arkadaşlar. Kış lastiği sıcak havada fren tutmaz, kayar. Islak zeminde daha çok kayar. Bahçe mahçe parkları suluyorlar, orta refüjleri. Ani bir fren yaptığınızda araba döner arkadaşlar. Kazaya sebebiyet verir.
Onun için zamanında değiştirmemiz lazım.
Yazlıklar arabada mıydı arkadaşlar?
Arabada abi lastikler. Hemen yazlıkları da çıkartalım. Aşağı. Yazlıkları aldık.
Evet arkadaşlar, yazlık lastiklerimizi araçtan indirdik, bakıyoruz. Aracımız önden çekişli olduğu için ön lastikler biraz fazla aşınır bu araçlarda. Geçen sene önde kullandığımız lastikleri bu sene arkaya alacağız. Arka lastiklerimiz biraz daha yeni olduğu için onları öne takacağız.
Her sene değiştirmemiz lazım abi.
Tabii iyi olur yani. Lastiğin ömrü uzar.
Geçen sene önden çıkan lastiği bu sene gene öne takarsan bu sefer iki lastiğin çabuk eskir, iki tane lastiğin yeni kalır.
Evet. Şimdi abi sürdüğün şey nedir?
Bu krem deriz biz buna, lastik kremi. Lastiği janta takarken bu ilaç sürdüğüm yerler biz tırnak deriz, topuk deriz. Lastikçilerde değişir isim. Bizde tır, ben tırnak diyorum. Bazı arkadaşlar topuk der buraya.
Evet.
Buranın zarar görmemesi için kaydırıcı bir ilaç bu. Lastiği janta takarken yırtılmamasını sağlar. Rahat bir şekilde takılması içindir. Kimisi sabun kullanır. Özellikle dikkat edeceğim. Arap sabunu lastiğe zarar verir arkadaşlar. Arap sabunu kesinlikle kullanmayacağız. Kimi arkadaşlar lastiğin kenarı yanağı parlak olsun diye Arap sabunu sürerler. Arap sabunu lastiği çatlatır. Burada önemli olan bir konu daha var. Bu araçlarda lastik havaları otuz dört veya otuz beş olur arkadaşlar. Önü arkası aynıdır. Eğer arka tarafa yük atılıyorsa arkaya iki hava, üç hava, beş havaya kadar yolu var. Fazla vurabilirsiniz. Ama aracın arkası boş geziyorsa, yük yoksa fazla hava vurduğunuz zaman arka taraf hoplama yapar.
otuz beş bar mı abi? Değer o.
Evet, yok P C.
P C.
Evet. Ben lastik değişimlerinde bir iki hava ille fazla vururum. Çünkü lastik biraz kilometre yaptığı zaman tırnakları falan oturur. Bir iki hava kaybeder. Bir de bir iki hava lastiğe fazla vurmanız zararı yok yani.
Bir, bir iki derece daha.
Evet tabii bir iki P C hava fazla vurmanın zararı yok. Eksik olmasın, bir iki hava fazla olsun, önemli değil.
Çok az da olsa abi değil mi? Zamanla hafiften hava kaçırıyor.
Yazın bilhassa fazla hava vurmamaya bakacağız. Çünkü uzun yola giderse araç lastik ısınır. Isındıkça basınç artar. Diyelim otuz beş hava var ama lastiğimizde. Uzun yola gittik, bin dört yüz kilometre, bin kilometre yol yaptık.
Evet.
otuz beş hava kırk beş havaya kadar çıkar.
Hmm.
Arabayı park edip dinlendirdiğiniz zaman tekrar otuz beş havaya düşer. Nasıl yapacağım?
Şimdi burada arkadaşlar balans ayarı yapılıyor.
Şimdi bütün aracın bütün düzeni önde olduğu için arkadaşlar çekiş önden, direksiyon önden. Arka, bu araçlarda arkada balans önemli değil.
Sadece ön lastikler değil mi abi? Hı.
Arkada zaten balans durmaz bu araçlarda. Önlerde önemli. Öndeki lastiklerin balanslarını güzel bir şekilde yapmamız gerekiyor. yüz yirmiden sonra, yüz ondan sonra aracın direksiyonunda titreme olmaması için balans yapıyoruz.
Arkadaşlar döndürüyoruz makinede.
Firmanın reklamı da yapıyor arkadaş. Söktüm burada. Görüyorsunuz. Balansımızı yaptık. Okeyimizi aldık. Allah'ın izniyle arabamızın altına taktık. Dörtümüzü gere gere kullanacağız. Bu arada Kahraman Oto Lastik herkese selamlar.
Abi kaçıncı e, bloktasınız? Onu da söylerseniz arkadaşlar hemen bulsunlar.
Burası blok yok bizim burada. yüz dokuzuncu sokak.
yüz dokuzuncu soru.
Parçacılar sitesi olarak geçiyor arkadaşlar. Lastikpark. Firma sahibimiz içeride.
Lastik Park arkadaşlar.
Yalçın Kahraman.
Çok rahat bir şekilde bulabilirsiniz arkadaşlar yerini. Dükkanın önüne müsait. Rahatlıkla
Burada.
gelebilirsiniz. Abi kurşunu neden koyduk lastiğe?
Burada şimdi makineye bağladık. Gördüğünüz çevirdik lastiği. yirmi beş gram istedi arkadaşlar. Eğer bu yirmi beş gramı takmazsak bu araba saatte yüz kilometre hız yaptığı zaman o yirmi beş gram iki buçuk kilo olarak yansıyacak.
Hmm. Evet.
Bu da aracı şimdi tahmini söyleyeceğim. yüz ondan sonra yüz yirmiden sonra otobanda bastık diyelim. yüz on yüz yirmiden sonra direksiyonda bir titremeye sebep olacak. Bu yirmi beş gramı taktığınız takdirde bu titreme olmayacak arkadaşlar. Arabamız ok gibi yol alacak. Yani
Cırcırdan taktık. İlk lastik tam. Abi kriko vururken neye dikkat edeceğiz? Bazen e, bireysel olarak da değiştirebiliyoruz lastikleri de.
Arkadaşlar kriko çok önemli. Kriko vuracaksınız, vuracağınız yerde bakın işaret var. Bu her arabanın eteğinde böyle bir ok işareti var.
Bir girinti abi.
Evet, görüyorsunuz. Burada bunun hizasında olursa çok güzel olur. Şimdi ben burada burası biraz daha etli olduğu için, tabii bu bizim mesleğimiz olduğu için biraz daha sağlam bir yere vuruyorum ki yamulmaması için kaportanın. Arkadaşlar lastiğimizi oturtturacağız yerine. Evet, bijonları şöyle denk getirdik. Bijonları elle tutturuyoruz arkadaşlar. Bakın bu çok önemli. Ben otuz beş senedir bu işin içindeyim. Bazı lastikçi arkadaşlarımız şöyle yapıyor bakın. Böyle yapıyor. Basıyor tetiğe, bijon sarıyor. Ondan sonra dönüyor müşteriye diyor ki abi senin bijonun bozukmuş diyor. Alakası yok arkadaşlar. Bunun kaidesi budur.
Önce elle, evet.
Bakın bu şekilde. Bunu buraya takıp da ben usta lastikçiyim deyip de bastığı zaman tetiğe diş kapıyor. Boylayı da bozuyor, bijonu da bozuyor arkadaşlar. Buna çok dikkat edin.
Sol arka tamam arkadaşlar. Lastiğimiz kaldı. Diğeri de balans oluyor.
Sadece sağ arka kaldı. Çekeyim size.
Kışlık lastiklerimizi çıkardık. Arabamıza koyduk.